Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Papara'da geçmiş silinebilir mi? Silinirse nereden, nasıl silinir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Papara hesabınızda geçmişinizi işlem geçmişi menüsüne tıklayarak hesabın menüsündeki işlem geçmişi seçeneğine tıklayarak görüntüleyebilirsiniz. Fakat buradan yapmış olduğunuz harcamaları, yapmış olduğunuz para transferlerini Bankalar Birliği kurallarına uygun olacak şekilde Papara bu birliğe bağlı olduğu için, yani Bankalar Birliği kurallarına tabi olduğu için ne yazık ki Papara'da veya herhangi bir bankada hesap geçmişi silme işlemini gerçekleştiremezsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.